Söyleyin bakalım. Kişi hak ve ehliyetini ne zaman kazanır? Bu sene son sınıfsınız. Altı ay sonra avukatım diye ortalıkta gezinmeye başlayacaksınız. Evet, cevabı bilen yok mu?
Nerede bu ya?
O zaman bir ipucu. Medeni Kanun madde yirmi sekiz. Hala mı cevap yok? Ezberciyim. Madde numarasını duyunca şakır şakır cevaplandırırım diyorsunuz. Buyurun bakalım.
Sağ doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü andan itibaren kişi hak ehliyetini elde eder.
Güzel.
Ay. Pardon. Özür dilerim.
Cep telefonlarınızla ilgilendiğiniz kadar derslerinizle ilgilenseniz şimdi farklı bir noktada olurdunuz. Değil mi kızım?
Özür dilerim hocam. Kapattım sanıyordum, unutmuşum.
Bakalım başka neleri unutmuşsun. Hukuki fiil ehliyetinin temel şartları nelerdir?
Temyiz kudretine sahip olmak ve reşit olmak.
Hmm. Devren iktisap nedir?
Hakkın bir şahıstan diğerine geçmesi halinde yeni hak sahibinin hakkı iktisap ediş tarzıdır.
Daha zor bir yerden sorayım mı?
Sorun hocam.
Hmm. Seninle boşuna uğraşıyormuşuz. Esas maden buradaymış. Sen kalk bakalım. Hop! Kandıralı kalk. Kime diyorum?
Çok lazımdı üniversite falan. Sanki biz para kazanmıyoruz.
Bak kardeşim, bu arabanın ederi on iki. on iki olursa bu iş tamamdır.
Ver elini on üç.
on üç vermem.
on üç, on üç.
on iki olursa bu iş olur.
Rakam, bu arabanın ederi on üç.
Üç yeri boyalı
Bu arabanın bakımı var, bilmem nesi var.
on iki diyorum peşin. Gıcır gıcır.
Çok düşürdün ama. Abi on iki veriyor, satayım mı?
on üçten aşağı verme.
Tamam abi.
Tanju. Hı? Alıcı değil bu, fazla uğraşmayın.
Tamam abi.
Ben yemeğe çıkıyorum. Arayan olursa cebe yönlendirin.
Tamam abi.
Ekin buradan bir kafeye gidiyoruz, gelsene.
Gelemem, işe geç kalırım.
Kızım ne soruyorsun? Ne zaman geldi ki bizimle?
Doğru söylüyorsun.
Keyfimizden mi gelmiyoruz?
Tabii canım, şaka yapıyorum ben de.
Mezuniyet gecesinde en fazla ben delireceğim, merak etmeyin. Hadi görüşürüz.
Oldu. Görüşürüz.